Kanalıma ve videoya hoş geldiniz. Umarım hepiniz çok iyisinizdir. Keyfiniz, sağlığınız, moraliniz yerindedir. Beni tanımayanlar için kendimden çok kısa bir şekilde bahsedeyim. Ben Bilge, Tıp Fakültesi dördüncü sınıf öğrencisiyim. Bu mecrada, yani YouTube'da Y K S üzerine tavsiyeler veriyorum. Kendi edindiğim tecrübelerden yola çıkarak. Aynı zamanda kendi hayatımdan da kesitler paylaşıyorum vlog tarzında. Kanalıma abone değilsen abone olabilirsin ve bu videoyu beğenerek destek olabilirsin. Instagram'dan takip etmiyorsan da adresi aşağıya bırakıyorum. Takip ederek yine bana aynı şekilde destek olabilirsin. Sorularını yazabilirsin. İster yorumlar kısmına, ister Instagram adresime. Çok fazla uzatmadan ben videoya geçeyim. Bu videoda başlıktan da anlamış olacağın üzere Y K S matematik üzerine biraz tavsiyeler vereceğim. Bu hem T Y T hem A Y T için geçerli olacak. Öncelikle artık çok az bir zaman kaldı sınava ve bıraktıysan kesinlikle bırakma. Kaldığın yerden devam et. Asla bırakma çünkü şu zamanlar artık en önemli zamanlar ve kazandıracak zamanlar. O yüzden kesinlikle bırakmanı tavsiye etmiyorum. Sakın ha yapma derim ben. Yüzdün yüzdün artık kuyruğuna geldin ve bırakman artık senin e, bu zamana kadar çalışmanı çöpe atmak demek. E, bunu da yapmak istemezsin. Pişman olacağın bir şey de yapmak istemezsin. Çünkü sonunda pişman olacaksın. E, şimdi Y K S matematik üzerine e, şunları söyleyebilirim. E, şu dönemde artık konularını bitirmiş olman gerekiyor. Ama bitirmediysen de panik yapma ya da kendini strese sokma. Hala bitirebilirsin. Bitirenler için söylüyorum. Şu dönemde artık seri bir şekilde bölüm denemesi çözmen lazım. Yani e, her gün ikişer tane, üçer tane matematikten deneme çöz. Bu denemenin analizini yap. Yanlışların hangi konulardan var onları e, gözden geçir, analiz et ve e, denemelerini her gün sıklığını arttırarak, sayısını arttırarak bu şekilde sınava kadar ilerlet. Denemelerde baktın mesela e, sürekli aynı konulardan yanlışın çıkıyor. Atıyorum hep problemlerde takılıyorsun ya da e, fonksiyonlarda takılıyorsun. Bu demektir ki o konuda senin bir sıkıntın var. Tam oturmamış, e, tam anlayamamışsın ve bunu düzeltmen gerekiyor, pekiştirmen gerekiyor. Bunu nasıl düzeltebilirsin? E, sorunlu olduğun konuyla ilgili bir fasikül al. Yani gidip de kocaman işte matematikte bir hala yanlışım çıkıyor deyip kocaman bir matematik soru bankası alıp onu en baştan çözmeye çalışmak e, bu saatten sonra biraz anlamsız olur. O yüzden e, problemse sıkıntın ya da dediğim gibi hangi konuysa o konuya yönelik kitaplar al. Ee, özellikle ben Apotemi yayınlarının bu e, konu konu fasiküllerini çok seviyordum ve onları alıyordum. E, hem konuyu çok güzel anlatıyor, ardından e, yeterli sayıda örnek soru çözümleri var ve daha sonra e, senin çözümün için oraya testler koyulmuş ve çok güzel pekiştiriyor. Hani konunun en başından en sonuna kadar adım adım seni ilerletiyor.
E, bunu yapmanı kesinlikle tavsiye ederim. Eğer çok konu eksiğin varsa e, ve bir türlü bunları ben yetiştiremiyorum, olmuyor, e, çok yığıldı, diğer derslerimden de çok fazla konu eksiğim var, e, nasıl olacak e, durumundaysan kesinlikle panik yapma. Yani panik yapmakta haklısın aslında. Az bir zaman kaldı ve çok konun varsa tabii ki herkes strese girer. Herkes bir panik olur. E, bunun için de öncelikle asıl böyle baba konular dediğimiz konuları önce bir aradan çıkar. Onları hallet. Onları da e, dediğim gibi yine fasiküllerden halletmeye çalış. Çünkü onlar e, çok güzel bir şekilde sana anlatım veriyor, örnek soru veriyor ve ardından senin çözmen için oraya sorular koyuyor. E, sen hani üç adımda mesela öğrenmiş oluyorsun ve çok iyi bir pekiştirme sağlıyor o sana. O fasikülü bir haftada belki iki üç günde bitirebilirsin ve inanılmaz faydası olacak. Bak bunun garantisini veriyorum sana. Of, defteri düşürdüm. Evet, konularını bu şekilde bitirdikten sonra, fasiküllerden bitirdikten sonra e, denemeleri çözmeye başlayacaksın artık. Bölüm denemelerini e, çöz. E, eksiklerin kalsa bile hani benim ya hala bazı konularda eksiğim var. Hala konularım bitmedi. O yüzden deneme çözmeyi ben biraz daha erteleyeyim mantığını yapıyorsan yapma, hiç yapma, sakın sakın. E, konu eksiğin olsa bile deneme çözmeye başla. Çünkü deneme senin hız kazanmanı ve sorularda artık taktiksel bir şekilde ilerlemeni sağladığı için e, sınav anında senin o sınavda e, o anı yönetebilmen için çok büyük bir pratik sağlıyor. O yüzden bunu sakın erteleme, sakın erteleme. Konu eksiğin olsa bile denemelerine başla ve bu denemelerin sıklığını arttır. Konularını bitirdiysen günde beş denemeye kadar arttır mesela. Çok fazla deneme çöz. Al her yayının denemesini al. Tabii kendi seviyene göre. Gidip e, orta bir seviyedesindir. Artık kolay yayınlara bakma. Bir tık zorlaştır veya üst seviyedesindir. Artık kendi çapında e, denemelere bak. Ya da temel seviyedeysen gidip de en zoru alıp e, onu çözmeye çalışıp moralini bozma. E, kendi seviyeni belirle. Aşağı yukarı zaten farkındasındır. Ve ona uygun yayınlar seç kendine. Onun dışında bir de yapma gereken, yani yapmanı tavsiye ettiğim şu var. Geçmiş yılın sorularına mutlaka bak. Birebir aynı sorular gelmiyor. Ama bakıyorsun bir dersten, bir konudan mesela iki üç yıl arka arkaya gelmiş. Demek ki bu konu seviliyor ve bu konudan sorulacak. Yani bunun açıklaması bu. O yüzden o konuyu mutlaka tamamlamış ol. Ve çözerken şöyle yap. Ee, sanki sınav anındaymışsın gibi. İşte kalk mesela onda çöz. Ee, süre koy. Ee, ondan sonra e, her şeyini kapat. Bütün telefonunu, ne bileyim kapını kapat. Evdekileri uyar. De ki ben deneme çözüyorum. Gelmeyin. Beni rahatsız etmeyin. Yanına su al, bir şey al. Hani kendine o sınav ortamını yarat. Çünkü bu Ee, inanılmaz sana sınav anında bir pratik sağlayacak ve o anı yönetmeni kolaylaştıracak. Ee, idmanlı ol ki maçta kazan. Anladın mı? Yani e, açıp da böyle soru çözer gibi ya da böyle kitap okur gibi, çerez gibi onları, o denemeleri çözme. Denemenin amacı sınavın provasıdır. E sen bu provayı düzgün yapamadıktan sonra hazırlıksız çıktığın zaman nasıl bir başarı bekliyorsun? Olmaz. Yapma. Denemeyi e, uygun çöz. Olması gerektiği gibi çöz. Sonrasında analizini mutlaka yap. E, bunu artık her videoda dilime <laughs> yapıştı. Deneme analizi yapmıyorsan ve anlamadığın, hala yanlış yaptığın konuların üzerine düşmüyorsan, hani ben bu soruyu niye yanlış yaptım, neden kaçırdım demiyorsan o denemeyi çözme. Onun dışında bir de bu yayınlanan sorular var. Yayınlanan soruları da e, zamanın varsa bakmanda fayda olur. O sorulara da bak mutlaka. Benim söyleyeceklerim bu kadar. Yap, yani yapacağın şeyler aslında çok basit. E, gerçekten çok basit. Bu sınavda kimler kazanacak? E, pes etmeyenler, son ana kadar çalışanlar ve çok iyi bir şekilde pratik yapıp çok iyi bir şekilde hazırlanmış olanlar kazanacak. Çok çalışmak da yetmiyor. Çünkü e, sana verilen süre kısıtlı. O süreyi iyi yönetmen gerekiyor. Bunun için de iyi pratik yapmış olman gerekiyor. Yani çok çalıştım, her şeyi sular seller gibi ezberledim, biliyorum, yapıyorum olmuyor. Öyle yapanlar, e, süreden kaybedenler oldu mesela. E, ya bir sürü sınav anında da e, inşallah yaşamazsın bu durumu ama e, öyle yaşayanlar yine olacaktır. Sen onlardan birisi olma. Konu eksiklerini iyi belirle. Bu eksiklere yönelik e, böyle gidip de koca bir e, dersin kitabını alma. Fasikül al. O konuya yönelik fasiküllerden al kendi seviyene göre. E, konu eksiğim var diye deneme çözmemezlik yapma. Konu eksiğin olsa bile hızlı bir şekilde bölüm denemelerini düzenli bir şekilde çöz. Geçmiş yılların sorularına bak ve bu soruları dediğim gibi sınav mantığında çöz. Matematik böyle yapılır yani. Başka türlü yapma şansın yok. Konuyu anlayacaksın. Daha sonra o konu üzerine çok fazla soru çözmüş olman gerekiyor. Çünkü Ö S Y M'nin soruları çok orijinal oluyor. Yani e, hani basit bir işlem sorusu gelmiyor. Artık okuduğunu anlama. E, tabii bu, burada işin içine biraz dil bilgisi, <laughs> paragraf da giriyor. E, işte okuduğunu anlama, bir çözüm yolu geliştirme, düşünme vesaire. Ondan sonra onu çözmek geliyor. Yani çözmek artık en son aşamada oluyor matematik sorularında. O yüzden e, çok fazla soru görmüş olmalısın. Soru ufkunu geliştirmiş olmalısın. E, mantık yürütme kabiliyetini geliştirmiş olmalısın. Ve böylece sınavda yapamayacağın bir soru yoktur yani. Hani olsa da bir iki tane soru kaçırırsın. E, o da nazar boncuğu olsun artık. Yapacak bir şey yok. Benim söyleyeceklerim bu kadar. Umarım bu video faydalı olmuştur. Bu süreçte hepinize kolaylıklar diliyorum, başarılar diliyorum. E, kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.